Günaydın, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün günlerden cuma ve benim bugün iki tane özel dersim var. Aslında bugün e, K F S kampına gidecektik Hakan'la. Hakan evdeydi, sabah beraber kahvaltı yaptık ama sonra ikimizin de canı istemedi. Çünkü ikimizin de özel dersleri var bugün. Bugün diyetisyen günümdü. E, Salı gününden, yani üç gün olmuş, salı, çarşamba, perşembe, cuma, hatta dört diyelim bugünle beraber. Yaklaşık beş yüz gram vermişim. iki yüz otuz gram da kas yapmışım. O yüzden e, böyle birbirlerini dengelemişler. Çok bir kilo farkı olmamış. Tabii ki üç günde bile beş yüz gram fark etmesi de güzel bir şey tabii ki. Neyse, bunu da bildirmek istedim. Bu arada şöyle BİM'e e, istediğim Jacobs'un filtre kahvesi gelmiş. Bunu kesinlikle diğeriyle e, karıştırmayacağım. Hatta <laughs> diğerini çöpe atıp bunları koyabilirim. Bunlar yirmi altı liraydı galiba bu paket, yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle iki paket aldım. Kaç grammış hiç bakmadım. yüz gram, iki yüz gram elli lira gibi bir şey oldu yani. Ee, sonra bitkiler için toprak aldım. Bitkiler için derken şuradaki kaktüsümü büyük bir saksıya ekeceğim. Yalnız o saksıyı Tyson balkonda dururken tuvalet olarak kullanmış. Biraz e, koku var. Onun için o e, saksıyı ben her balkonu yıkadığımda bir içine su tutuyorum ama o koku kesinlikle o şekilde çıkmıyor. Büyük ihtimalle onu böyle deterjanlı suyla falan yıkayacağım. Toprak saksı, İnşallah bir şey olmaz. Biraz önce de çiçeklerimi suladım. Çiçekler de Nilhan koltuğu ittirmiş, perdeye yapışmış. Ay elime de bu arada diken batmış. Ve e, ay şu kaynana dili var ya, kaktüs. Onun dikenleri böyle kıymık gibi oluyor. Şu an görüyorum ama alamıyorum. Neyse, e, perde yapışınca da çiçeklerin bir tarafı çürümüş, solmuş. Onları da aldım attım. Yani e, çiçeklerim az, böyle hiç bakamıyorum. Çok üzülüyorum. Ay <laughs> şöyle bir halledeyim geleyim. Dikenin cımbızla falan uğraştım ama çıkaramadım galiba. Ya da yarısı kaldığı için de şöyle hala bir acı var. O da böyle yapışınca çıkmıyor. Ay çok kötü hissediyorum. Neyse şimdi e, biz bugün hava güzeldi. Balkonda yaptık kahvaltımızı ve ben ilk defa e, kuymak ya da mıhlama denedim, bilmiyorum. Ama çok beğenemedim. E, daha önce bir yerde yemiştim. Çok hoşuma gitmişti. Onun gibi olmadı. Ya ben beceremedim ya da mısır ununun tarihi <laughs> geçmiş gibiydi. Yani bayağıdır var, bilmiyorum. O yüzden de olmamış olabilir. Çok fazla beceremedim. Hakan bitirdi. Ben zaten e, yine bugün diyeti bozmadım. Şu kadarcık bir ekmekle kahvaltımı yaptım. Bir omlet yedim. Ondan sonra domates, salatalık, işte biber her zamanki gibi.
Suyumu içmeye başladım. Ee, böyle günlük bilgilerimi vereyim. Şimdi e, mutfakta iki üç bulaşım var. Onları yerleştirelim beraber. Sonra da benim e, özel ders öğrencilerime not hazırlamam lazım. E, bir onu halledeyim. Notu hazırlayayım. Onlar hazır olsun. Aslında notlarım vardı da onları artık beğenmiyorum. Böyle e, ben kendimi güncellemeyi severim. O yüzden bir güzel bir not hazırlayayım ki e, akşama kadar hemen hızlı hızlı. Çünkü yazarak anlattığım zaman çok fazla vakit kaybı oluyor biliyorsunuz. Benim dersim biraz daha böyle e, sözelimsi diyeyim, sayısal ama sözelimsi bir ders maalesef. O yüzden de e, hepsini yazma gibi bir lüksüm olmuyor. Şimdi o zaman e, nereden başlayalım? Şunları hemen açmayacağım. Hatta bir paketini hemen açmayacağım. Şöyle bir paketi açacağım. Çünkü kahve bayatlamasın. E, diğer kahveyi de dökerim. Bunu da boşaltırım.
Şu kahveyi de boşaltayım. Acaba içer miydik ya? Aman neyse. Aylardır bekliyor yani. Geçen gün de dedim ya neden içmedim. Kötü kokuyor. O yüzden buna yeni kahveyi de boşaltayım. Onu nereye koydum? Birini açacağım dediğim gibi bayatlamasın. Çünkü diğer türlü kötü oluyor. Aa, bu gerçekten işte mükemmel kokuyor. Gerçekten en iyi kahveyi e, Jacobs'la Nescafe yapıyor bence. Bu arada çöp kutusunun kapağı iyice gitti. Yayı tamamen çıkarttım. Bir penseyle düzeltmem lazım. O yüzden ay her yerimi mısır unu yapmışım bugün ya. Buraları da beraber bir silelim. Kahveyi boşalttık. Ocağımız da pis, onu da temizleyelim. Mutfak işi bitsin. Bugün cifle temizleyeyim dedim. Aslında çok fazla cif sıkmıyorum çünkü aralara kaçıyor. Çok azıcık da çamaşır suyu şuraya. Şöyle şu fırçayla temizleyeyim ki yumurta da dökülmüş, kokmasın.
Şimdi tezgahın üstünü misledim şükür. Mutfak toplu oldu mu benim evimde her yer toplu oluyor. Yatak odasında biraz dağınığım var. Hurç siparişini verdim. Onlar da kargoya verilmiş. Birkaç güne gelir. Sizinle bazaltı düzeni de yaparız. Ee, şimdi bilgisayarı açtım. Ee, dediğim gibi şu notu bir hazırlayayım. O da aklımdan çıksın. Akşama yemeğim de yok. Aksi gibi. Bir yemekte ayarlamam lazım kafamda notları hazırlarken. Onu da düşünürüm. Ev hanımı olmak zor. Hep bir plan yapmak zorundasınız. Bugün zaten e, sabahtan böyle biraz moralim bozuktu. E, canımı sıkan bir şeyler var böyle hayatımda. Neyse, atlatacağız inşallah. Çözüme kavuşturacağız. Konuşmayacağım bu konu hakkında, sinirleniyorum çünkü konuştukça. Bu aralar çok canımı sıkan bir konu var, o yüzden. İnşallah o da geçer. <laughs> Yani geçecek, az kaldı, inanıyorum. O yüzden şimdi e, şu notu ben bir hazırlayayım. O işi de e, kafamdan bir çıkarayım. Sonra e, şöyle bir kahve içerim herhalde. Hakan da o saate gelmiş olur zaten. Bilgisayar da biraz geç açılıyor şimdi. Şimdi not hazırlarken ne gördüm? Önümü çamaşır suyu yapmışım. Güya önlük kullanacağım diyorum. Her defasında, her defasında da unutuyorum. Nasıl beceriyorum hiç bilmiyorum. Canım sıkıldı ya. Zaten moralim bozuktu. Neden böyle oluyor? Bir de yeni almıştım. Bu bluz dedim ya yumuşacık diye. İnşallah bu hafta da giderim de bu hafta da bulurum böyle şeyler.
Böyle şeyleri bulunca gerçekten mutlu oluyorum ama şu an artık sadece evde giyebileceğim bir kıyafet olacak. Onun dışında dışarıda giyemeyeceğim. Hava yine bulutlandı ve ben not işimi bitirdim, şükürler olsun. Şimdi tırnağım da kırıldı, onu da üzüldüm ayrı. Neyse. Kargo geldi. Hangisi? Büyük ihtimal kırlentler olması lazım. Aa evet, kırlentler gelmiş. Bu kendi kendine sebepsiz yere iade olmuştu ya. Şöyle e, kırlentler aldım. Ne kadar görünüyor bilmiyorum ama. Bunlar yıkayınca biraz çekiyormuş. Nemli ütüyle açmak gerekiyormuş ilk şeyde. Ben altı tane aldım. Zaten şu an ay Tyson aklımı aldım. <laughs> altı tane yastık kullanıyorum. Şu şekilde. Eğer bunlara e, benim yastık içleri sığmazsa küçüklerini getiririm o şekilde. Gel Tyson, gel annem. Sen burada uyuyor muydun? Merak mı ettin sen? Ne aldım diye. <laughs> Senin kafanı sokuşunu yerim ya. Yerim yerim yerim. Annesinin gülü. Hmm. Sen balkonda değil miydin? Ben seni balkonda sanıyordum anne. <laughs> Çok tatlı teyzeleri bu, çok tatlı. Birazcık yaramacı ama uçun. Uçun. Şöyle fermuarsız bu arada. Umarım e, sığdırabilirim. Böyle bu şekilde. Dur anneciğim. Evet, farklı kokuyor biraz. O yüzden sen de merak ediyorsun. Şöyle yanlarında boncukları da var. Gayet güzel. Hayır anneciğim, hayır hayır hayır. Hemen tırmakla. Hemen bir görelim önce. Burçlar da gelince dediğim gibi bir bazalt düzeni de yaparız beraber. Ay not işi vallahi canımı çıkarttı. Ceryanda mı kaldım yoksa ee, oturmaktan mı, şöyle durduğum için midir nedir? Bir sürü not hazırladım. iki üç tane. Bitirdim onları da. Şükürleri olsun, şükürleri olsun. <laughs> Ya çok tatlı ya. Kocaman oldu bu. Bu ayağa kalkınca Nilhan kadar, biliyor musunuz? Bu çocuk ayağa kalkınca ablası kadar. Hadi bay bay yapalım mı teyzelere? Hadi bay bay yapalım. Hiç kucağa... Hmm, ağzıma tüy kaçtı galiba. Hiç kucağa alınmayı da sevmiyor teyzeleri. Hiç. Böyle zorla alıyorum, sıkıştırıyorum, öpüyorum, seviyorum, gönderiyorum sonra. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Ben şimdi videomu <laughs> düzenleyeyim, sizin için yükleyeyim. Tyson telefonumu devireceksin ama. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.